19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Bodrum'da düzenlenen etkinliklerle kutlanıyor. Kutlamalar kapsamında ilk tören Bodrum Belediye Meydanı'nda düzenlendi. Atatürk anıtına çelenklerin konulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kutlamalar Bodrum Şehir Stadı'nda devam etti.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıltısı bayrağı.
Buradaki kutlamalarda öğrenciler çeşitli dans gösterileri, akrobasi hareketleri sundu ve tören geçişi gerçekleştirildi. Bodrum Kanuni Sultan Süleyman Anadolu Lisesi öğrencilerinin sunduğu ve Kurtuluş Savaşı'nın anlatıldığı drama büyük beğeni topladı.
Bu akşam yıldızlar sararmış gibi, tepeler titreşir, hava kış gibi. Bir dağın sırtında dağ askerim.
Komutanım, ben yanına vardığımda hala yaşıyordu. Ve son sözlerini duymak dünyalara bedeldi.
Kutlamalarda İlköğretim Okulu öğrencileri Ege yöresine ait halk oyunları gösterileri de sundu.
Boyu dönmüş divana efendim, haydi benim şah boylum. Benim sevdiğim 3-14 yaşında.
Etkinliklere Bodrum Kaymakamı Feridun Cemal Özdemir, Bodrum Belediyesi Başkan Vekili Hüseyin Yıldızhan, Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Behçet Tufan Turan, Bodrum Garnizon Komutanı Kıdemli Albay Deniz Şayan, Bodrum İlçe Emniyet Müdürü Niyazi Turgay, Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Kutlama programı kapsamında akşam saatlerinde de Fener Alayı düzenlenecek.
Küple, ön yargılarla, iliklere işlenmiş cahillikle, belki uyanmamızı istemeyen dış güçlerle de mücadele edeceğiz.